Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Krallar Kralı Özkan Bayram'ın yanındayız. Şuna bak, sabahtan beri gözüm şunda kaldı da. Selamünaleyküm olsun cümleten. Öncelikle şunu söyleyeyim. <clears throat> Çok kuş aldık. Yani tek tek hepsini anlatmaya kalkarsak sabah olur.
Sabah yok.
Biz buraya 4.30'da geldik. Yani akşam öğleden sonra 4.30'da geldik. Saat şu an kaç? Dur bakayım. Telefonu çıkarttı dayı, kaç saat?
12 civarında bir şey olması lazım.
Kaç?
Tam 12.
Tam 12 saat. Yani 4.30'dan bu zamana kadar şu gördüğünüz arkadaşla pazarlık içindeyiz. Sesim de gitti. Bağırma çağırma.
Çatışıyor sabahtan.
<laughs> Çatışıyoruz. Ama ve lakin güzel kuşlar aldık. Şimdi üst çıtada olan kuşlar var. Aynı onun soyundan, onun altından gelen kuşlar var. Tabii biz en soyu, en üstünü anlatak ki fazla da video uzun sürmesin. <clears throat> Sesim de iyice gitti. Bu bana bir ses borçlu. Bir de pantolonumu batırdığı pantolon borçlu. <laughs> Abi Özkan abi tanıyorsunuz. Özkan Bayram'ı. Şöyle net bir şekilde anlatıyor. Şimdi kendi kuşları da var. Ama ve lakin bu kuşlar 2 seneden beri elinde.
Önce bunları anlatalım kardeşim. Aynen öyle. Biz zamanında bunları çok iyi paralara aldık. Yalvar yakar aldık daha doğrusu.
Gel biraz daha, gel biraz, gel biraz, gel biraz.
Bunlar yalvar yakar aldığımız kuşlar. Bunları verme taraftarı değildim. Sonra çok baskı yaptı bana.
Allah razı olsun abi.
Biz de kardeşime yakışır dedik, verdik.
Şimdi dur abi, sen anlatmadan söyleyeyim. Şimdi, dur.
Halkadaki ismi ben söylemeyeyim kardeş, sen yayınında söylersin.
Ha tamam, şimdi şöyle bir halkayı göster elinden.
Tamam mı?
Bak halkayı kesti şimdi.
Halkalarını kestim ben.
Şimdi kesti. Halkadaki isim çok büyük bir isim.
Evet.
Onu söyleyeyim. Gerçekten çok büyük bir isim. Şimdi Özkan abi bunu keserken yanında benim çok sevdiğim bir abimizi de aradım. Aldığı yer doğru abi. Teyit. Şu an marka elimde kesti ama cebime koyuyorum.
Ben Soner'e verdim halkayı.
Yayında söyleyeceğim onu. Onun yanında söyleyeceğim.
Aynen öyle.
Ama sürpriz bir isim. Vallahi de bile Türkiye'ye hitap eden bir isim mi abi?
Dünyaya hitap eden biz.
Ya dünyaya hitap eden bir isim abi.
Dünyaya hitap. Aynen öyle.
Anlat abi kuşların altından gelen, üstünden gelen.
Abi bu kuş 2 senedir bizde. Altından çok yavru uçurduk. Hayvanlarda atım var, metrajı var, takla var, mesafe var.
Şöyle gel dayı biraz. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Şöyle gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Yani şimdi şöyle onu da anlatayım. Çok yüksek. Yani arabalar çıkmadı, arabalar getirdik. Burada video çekiyor. Zaten Özkan abinin yeri biliyorsunuz, depenin başı.
Aynen öyle.
Aşağı indik caddeye. Arkadaşlar da geçti. Şöyle bir anlat abi, net kesimden de vallahi.
Abi bunlar sana takım verdim zaten. Bunlar tamam.
Tamam, dişisi burada abi.
Bu toz dumanlı kirli benekli.
Ve dişiyi de ben alayım elime.
Aynen. Bunlar zaten aşı kuşu abi. Bunların altından çıkan her kuş oynuyor. Hani normalde 10 yavrudan 4 tanesi falan oynuyor diyorlar ya. Bu hayvanların altından çıkan 10 yavrunun 7'si de oynuyor.
Allah için güzel kuşlar.
Hayvanlarda hata yok. Metrajlı kuşlar zaten çok büyük isimli kuşlar hayvanlar. Arkalarını girdi mi?
Şöyle söyleyeyim abi. Vallahi dünyaya hitap edecek bir isim, marka cebimde.
Aynen öyle.
Kur'an hakkı için bana inanıyorsanız dünyaya isim edecek bir isim yani.
Aynen öyle.
Abi mesafe uzun mesafe, atlama atışları uzun mesafe.
Uzun mesafe. Atışlı uzun mesafe.
Kaç tane atlıyor Özkan abi yavruları?
Hayvanlar uzun mesafe yaptıkları için 13, 14, 15 o civarı.
13, 14, 15.
Şu erkek bak bu haliyle kalkıp uçan bir erkek ha. 7-8 takla oynayan bir erkek.
Erkek de biraz yaşlı ha.
Bak yaşı da var bayağı var.
Yaşlı yani erkek. Bunu da söyleyeyim.
Var yaşı.
Abi şöyle şunları salmaya atayım, boş salmaya.
Aynen öyle.
Getir abi.
Şunu da göstereyim.
Bak piç, yani biz piç diyoruz, özür dilerim izleyenler için. Yani yan takka, takkası biraz bozuk erkeğin. Ama kuşu bir Özkan abi biz 4.30'da geldiğimizde kuş havadaydı. 15-20 dakika oldu dedi. Gene vermiyordu kuşu. Kendim dedi kardeş yanlış anlama. Atarım dedi Facebook'uma dedi. Kendim satarım dedi.
Aynen. Aynen.
Ama vallahi çok büyük güzellik yaptı. Bizi kırmadı. Bir onu da anlat abi kuşu.
Abi kuşumuz eke.
Gökbenekli takkalı.
Gökbenekli takkalı. İkinci sezonunu uçuyor. Hayvanımız daha uzun metrajlarda görüyor da biz 25 metre diyelim mi?
He sen altını söyle abi.
Altın söyle.
Altını üstünü görsünler.
25 metre, 30 metre civarında oynuyor. Eke uçuyor oynuyor kuş. Eke kanatları dizilmiş şöyle sıfır kanat. Bu da 14-15 tane yapıyor. Ben Soner'e de söyledim. Bu sene de Ankara'da bayağı kupalara yazıldım. Normalde ben kendim kupaya atacaktım. Soner çok ısrar etti.
Bu kuşu kupaya atacaktı ha.
Aynen çok ısrar etti.
Onu söyleyeyim size.
Gene çatıştık mı atıştık.
Tam bir kupa kuşu. Bak yani şöyle bir alabilir miyim Özkan abi?
Aynen öyle. Ses, soluk her şey var hayvanda.
Ha.
Sen kendin de izledin zaten.
Aynen. Abiler şöyle anlatayım size. Hani ben gördüğümü de söyleyeyim. Temsilde hata olmasın. Bizim Kırıkkale Kupası'nda yani İç Anadolu Kupası'nda eke kanat kuyruk değiştirmiş yüksek uçumlu ve 15-16 tane yani sistemli uçan atımdan gezimden puan alacak bir kuş.
Aynen.
15 taneyle de yanlış anlamayın sıralamaya gelecek bir kuş.
Sesi de farı da güzel hayvanı yani öyle.
Ha satılmazsa Özkan abi dedi ki kardeşim bak tezgahına at. Bu kuşun değeri gelmezse Allah rızası için kendin uçun kardeşim dedi.
Aynen. Aynen.
Ha bu gökbenek takkal bunu da alın.
Aynen.
Daha ne malzemeler var da anlat anlat bitmez. Şunların hangisini anlatsın Özkan Bayram?
Şu da boz takka perçem dişi.
Ah bu kuş da hazır. Bak anlatsın abi anlatsın.
Bunun bak zaten kardeş yavruya kusuyordu. Yavrularını ayırdık.
Tamam abi.
Bunu sana verdim. Bu da uçup oynayan kuş.
Kaç? Bu da iki değil mi abi?
Bu da iki. Zaten kuşların hepsi iki. Bir tane yavru var sadece.
Tamam abi.
Yani bir iki tane yavru var. Bu da uçup oynayan kuş. Aynı şekilde 20-25 metreleri gören bir hayvan. Ama bu tabi sıra gelmediği için uzun zamandır uçmuyor ama kuşlarda yatma yok yani. Bugün götüne dokunalım.
Kaldır götüne kaldırın uçar.
Aynen öyle kalkar uçar oynar dişi.
Dişi abi bu da. Bunu gökbenekli takkalıyla ben eşledim kafamda ya.
Ben de öyle diyecektim sana.
Heh.
Öyle yap diyecektim.
Kafamda öyle abi. Tamam o kutuyu boş kolye alayım abi ben.
Tamam yakışıklı.
O gökbenekli yavru mu?
Gökbenekli yavru aynen abi.
He, gökbenekli yavru. O zaten gök takkalıyla aynı.
Abiler bu da aynı.
O da yeni yeni sokulmaya başlayan.
Yeni yeni sokulmalara başlamış gökbenekli.
İşte daha zamanı var ama daha perdani merdani yerde abi. Zaten gördüğün hayvanı sen.
Tamam abi. Bunu ben aldım abi.
Şöyle abi. Bunun sonra daha dişi herhalde ama daha hiç eşi atmadım. Uçum kümesindeydi. Erkek mi dişi mi olduğunu daha çözemedim ama dişi kuşumuz.
Tamam abi. Dişi benziyor aynen.
Şu kırmızı boncuklu kuşumuz.
Kırmızı boz. Sarı yani. Biz sarı diyoruz, bunlar boz diyorlar abi.
Aynen biz boz diyoruz. Bu da güzel metrajlar görüyor. Uzun kaçan bir kuş. Bu da zaten aynen öyle.
Dar alana uçan bir hayvan. Yani yanlış anlamayın.
Dar alanda uçan.
Dar alan.
Benim alanım yerim küçük zaten ya.
He. Yani dar alana da güzel bir şekilde inen bir kuş.
20 metre. 20 metre. Hı hı.
Sizler de aynı şekilde dar alanda böyle uçuran arkadaşımız. Ama çok uzun mesafeleri de var kuşun.
Evet, çok uzun mesafeler var.
Onu da söyleyeyim size abi. Bunu da aldık.
Aynen öyle. Bu da uçup oynayan kuşumuz.
Bunu da aldık abi. Lan şu beyaz abiler bak. <clears throat> Şu beyazı anlatmaya gerek yok.
Arkadaş o zamanında uçtu oynadı.
He.
Bunu damızlığa çektik.
Erkek.
Uçurmak isteyen varsa gene uçar. Yani antrenman verip uçurabilirler.
Bunu ben kaldırdım dayı zaten.
Aynen. Onu sana verdim zaten.
İşin var. Of.
Arkadaş bu da aynı şekilde zamanında uçup oynamış bir gök erkek.
Erkek abi kuşlar.
Evet.
Bilginiz olsun.
Yani hayvan dediğim gibi sıra gelmediği için antrenman görmeyen bir hayvan.
Tamam abi.
Uçtuğu zaman görev yapacak hayvan.
Baba şuradan temiz bir koli ver. Kolye koyalım. Temiz kolye.
Abi boz dumanlı grubundan daha önce de verdik sana. Biliyorum.
Biliyorum abi aynen.
Aynı şeyler. Şu perçemliler zaten.
Abi şöyle söyleyeyim. Bakın. Mehmet abi, Mehmet Yardım. Bizim yayınımıza gelen abimize nasip oldu. Bu boz dumanlardan. Videosunu atıyor paylaştığımız kuşlardan, aynı kuşlardan gene hazır değil mi abi?
Aynı kuşlardan. Aynı şekilde uçup oynayan kuş sesli soluklu. Zaten bunu da gördün hareketlerini.
Tamam abi aynen. Çok güzel atımları ve girişleri var kuşun.
Beslenilecek kuşlar. Aynen öyle. Sesli soluklu taklalı bir hayvan.
<clears throat> Hakkınızı helal edin. Vallahi sesim gitti. Ver abi onu.
Arkadaş ben de perişan oldum ya.
Ya soğuk tabii de ha. Değiyor adama soğuk abi.
Bunlar da aynı kuşun devamı.
Aynı bozların devam.
Aynen öyle.
Bunlar da hazır. Boz perçemli, boz bıyıklı.
Aynen öyle. Boz perçemli, boz bıyıklı.
Dişili erkekli.
Yavru genç ikisi de.
He ikisi de genç kuşlar.
Aynen öyle.
Üçü de hard atla, üçü de. Atla onları ayrı kolye at. Ha.
Yanar döner ya.
Şu dişisi değil mi dayı? Ha şu dişi, şu erkek dayı. Ha, şu erkek. Beyler bunu anlatmadan ben söyleyeyim.
Yok. Bu dişisi. Dişisi Bu dişi o erkek.
Ha bu şu erkeği aynen.
Aynen uçan o.
Hadi şunu al dayı.
Şunu tut kardeş.
Anlatmadan ben söyleyeyim. Kuşlar Kırıkkale kuşu. Özkan abi aldığın ve şöyle söyleyeyim. Aldı ve beslediği adamı da çok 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 iyi biliyorum. Ve bizzat Kırıkkale'ye de Özkan abi geldi. Orada da fotoğrafları, videoları paylaşıldı Özkan abinin. Çok iyi para verdiği bir erkek ve anlatsın, dinleyin abi.
Çok çalışkan bir kuş.
Evet abi.
Yani yarın kupaya atılacak bir kuş. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle abiler.
Öyle 30 metre, 40 metre, 50 metre oynayan bir hayvan değil.
Aynen.
Yani 15 metre, 20 metre ama çok aynen çok çalışkan bir kuş yani.
10 metre ile 20 metre arası oynayan bir kuş.
30 tane, 25 tane çıkartan tabii eke kuş.
Kanat kuyruk da değiştirmiş bir erkek abiler. Eke yani. Eke olarak uçacak bir erkek. Bilginiz olsun abi. Bunlar da takım. Bunları da aldık.
Aynen.
Ver dayı.
Bunlar da
Bunlar için atma baba. Bir koli daha yap. Kurban oldu. Bunlar ayrı. Bir koli daha yap. Hemen. Ya kuş çok şimdi. Videonun sonunda onları da anlatacağız ama. Dur abi. Onun üstüne koyma. Onu alacağım şimdi.
Şunu mu?
He, onu alacağım şimdi.
Kardeş bizim gökbeneklerimiz zaten bütün Türkiye biliyor yani.
Ha.
Bizim bozlarımız zaten Gökbenekli'den gelme.
Bunlar da aynı. Bak beyler.
Aynen. Dişili erkekli götünde yumurtası var hayvanın.
Dişinin götünde yumurtası var.
Aynen öyle.
Erkeğe bir göster. Kurban olurum sana la.
Erkeğe göstereyim. Bunlar hani boz dumanları almaya geldiğinde yavruları gösterdiydim sana.
Evet. Bunlar şöyle anlatayım. Biz öbür videomuzda boz dumanları aldığımızda bu kuşların size şöyle anlatayım. Çıkarttığı yavruları vardı böyle.
Yavruları vardı.
Özkan abi bunları da ver dedim. Soner vallahi veremem. Buradan hiç kuş isteme. Gökleri meşhur zaten Özkan abinin, biliyorsunuz.
Aynen öyle. Bizim bozlar zaten göklerden çıkma.
Aynen. Abi efsane bir takım.
Gökbeneklilerden çıkma.
Buradan beni iyi bilen abilerime, beni anlayan abilerime garantili bir şekilde göndereceğiz.
Bunlar tutmuş kuşlar.
Heh.
İkisi de tutmuş kuş yani. Bunları alan ömürlük besleyecek bunlar yani ikisi.
Garantili bir şekilde göndereceğim abi. Aynen abi. Gök şu erkeği bir yakından göstersene abi. Kurban olurum sana la. Abi şu da dişisi.
Dişisi de çok güzel. O yumurtayı aldığı için biraz
Dişisi de yumurta ağzında, götünün ağzında belki kolye atacak, bilmiyorum.
aynen.
Ver abi. Bunlar da ayrı koy baba. Bunlar bak böyle şimdi şuraya anlatayım. Özkan abi aracı oldu. Şöyle Özkan abi aracı oldu. Bunların Özkan abiyle bir alakası yok ama. Şu tamam. Dayı şunu tut sana zahmet. Ha. Sadece buralarını göstereyim. Buralarını iyi dinleyin. Alalar aldık. Alalar aldık. Bu alalardan zaten Özkan abi aracı oldu. Daha önce de almıştık alalardan.
Aynen öyle.
Kime verdik? Eren Şanlı abiye verdik. Hatıra rica minnete verdik. Bu sefer anne babalarını aldık. Doğru mu abi?
Aynen. Aynen. Zaten alan yani biraz erken alırsa dişi yumurtlamak üzere yani. Ya ucuma yumurtlayacak ya kutuya.
Ha şunu söyleyeyim mi? Erkek var ya zımba.
Dişi de zımba. İkisi de zımba.
Erkek dişi zımba abi. Alaları bunlar. Bunlar takım.
Şöyle göstereyim sadece. Bozdumanlı aynı kümesten bozdumanlı takkalı grupları var.
Takkalı.
Bir salma. Baba bir salma, bu öbürleri nerede?
Aha burada.
Ha tamam orada. Bak şöyle getir abi. İki salma, bunları da aldık. Şimdi diyeceksiniz ki Özkan abi şey, diyecek ki bu kadar kuş. Vallahi sabahtan beri karnımız çatladı. Allah razı olsun.
Aynen.
Beyazlar var aynı kuşlardan. Beyazlar var, boz takkallar var, alalar var. Ne yapacağız bunları? Pazartesi günü çıkartacağız. Abi bildiğimiz kümes, tanıdığımız hayvanlar, garantili vereceğiz.
Ya abimiz zaten 65-67 yaşında.
Aynen bak burayı iyi dinleyin.
Hakan abi çok eskiden beri kuş, benim çocukluğumdan beri kuş besler. Biz, hani biz de usta derler yani ona.
Aynen.
Biz onlar kadar olamayız. Gerçekten çok iyi kuşlar besler. Onda bir takkalı hastalığı var zaten.
Aracı oldu. Yani diğer Eren abiye gönderdiğimiz yavru alaları falan hep bu abiden aracı oldu.
Ama fark ettiysen zaten biraz pimpirikli adam. Kuş satmaz.
Ya abi bak yanlış anlama.
Kümeste ölsün vermez. Öyle bir huyu var.
Özkan abi de var. Şu bir kümesini komple kapattık. Adam kuşçuluğu bitirdi. Videoyu açacaktım. Özkan abiye kızdı. Verdiğimiz parayı uzattı geri.
Aynen öyle.
Yani öyle bir kümes. Hatta küçük bir de demir kümes aldık ama nasıl götüreceğiz buradan bilmiyorum. Hafta içi onu halledeceğiz. Şimdilik bize bu kadar. 10 dakika baba. Arabamız yükle. Özkan abi söylemek istediğin bir şey varsa söyle, hemen kapatalım. Ben çok soğuk üşüdüm. Ve sesim gitti.
Valla çok güzel kuşlar verdik sana.
Allah razı olsun abi.
Bazılarını istemeyerek verdik.
Olsun, canımız sağ olsun. Allah satı pazarı versin herkese. Sen paramızın hayrını gör, biz de kuşlarımızın hayrını görelim.
Yani şimdi biz sonra sana güzellik yapıyoruz. Sen de müşterine güzellik yapıyorsun.
Allah razı olsun abi.
Yani kapı kapı geziyorsun. Ta oradan çıktın buraya geldin.
Aynen öyle abi.
Sabahın köründen beri buradasın.
Vallahi dondum. Yemek yemedim ha vallahi. Özkan abi sağ olsun çok ısrar etti de.
Yani bu kardeşimiz hakkıyla bu işi yapan adam yani.
Abi şeyimizi toplayak yani.
Kapı kapı dolanıyor.
Allah bin kere razı.
Ta Kırıkkale'den çıkıyor, Ankara'ya geliyor. Nerede iyi kuş varsa oraya gidiyor adam yani.
Allah bin kere razı olsun. Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim kardeşim. Güle güle beslesin Allah.
Videomuzu kapatabilirsin. Çarşamba kapattın mı? Pazartesi günü akşam saat 21'de görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Bunun içinde kuş.